Arkadaşlar, yazım kuralları testinin birinci sorusuyla başlıyoruz. Soru kökümüzde aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır diyor. Gördüğünüz gibi A seçeneğinden başlıyorum. Dostoyevski'nin Suç ve Cezası'nı her okuyuşumda farklı bir şeylere dikkat kesilirim. Dikkat ederseniz arkadaşlar özel isim var. Özel ismin üzerine gelen ekimiz ayrılmış. Ayrıca bir eser ismi var. Eserin üzerindeki bağlaç dikkatimizi çekiyor. Aradaki bağlacın ilk harfi büyük aradaki bağlaç büyük harfle başlamış. O yüzden burada bir yazım hatası vardır. Çünkü eser isimleri arasındaki bağlaçlar küçük harfle yazılmak zorundadır. Eğer ki yazı karakterinin tamamı büyük olursa, yani suç ve ceza şeklinde yazılırsa o zaman aradaki bağlaç da büyük olur. Ama ilk harfler eser isimlerde büyük olur, aradaki bağlaçlar küçük olur. A'da hata var. Doğru cevabımız A seçeneğidir. İlk soruda hemen A'yı yakaladık. Diğerlerini de bir kontrol edelim. Dünya Tiyatro Günü derken önemli günlerin ilk harfleri her zaman büyük harfle başlar. Doğrudur. Özel isim büyük harfle başlamış. Üzerine gelen çekim eki ayrılmış. Eser ismimiz tırnak içinde büyük harfle başlamış. Doğrudur. Özel ismin üzerine gelen ek yine ayrılmış. Ankara'nın kuzey ve batısında şiddetli yağış ve dolu tarım ürünlerine zarar verdi dediğimizde kuzey eğer özel isimden önce gelseydi büyük harfle başlardı. Kuzey Ankara, Kuzey Anadolu, Batı Anadolu gibi ifadelerde mutlaka ilk harfler büyük olur ama özel isimden sonra geldiğinde yön sözcükleri küçük harfle başlar. D seçeneğine geldiğimizde film gösteriminin sonunda çıkış levhası, evet levha isimleri. Arkadaşlar iş yeri levhaları olabilir, yön levhaları olabilir. Bunların ilk harfleri büyük olur, tırnak içinde verilmiş. Levhasını aramaya koyulduk hep beraber. Türk Dili Dergisi. Şimdi buradaki ifade önemli. Daha sonra benzer sorular da göreceksiniz. Türk Dili derginin adıdır. Yani şurası derginin ismi. Dergi ifadesi geçmediği için başlıkta ilk harf küçük yazılır. Eğer başlığının içerisinde dergi ifadesi geçseydi ilk harf büyük olurdu. Edebiyatımızın uzun soluklu yayınlarındandır demiş. Arkadaşlar başka bir hata yok. B, C, D, E seçeneklerimizde herhangi bir hata yoktur. Ama A seçeneğinde aradaki bağlaç büyük yazıldığı için yazım yanlışı vardır. Doğru cevabımız A seçeneğidir diyoruz.